on dokuz ilde uyuşturucuya karşı düzenlenen Narkoçelik kırk iki operasyonlarında kırk dokuz şüpheli yakalandı, yirmi ikisi tutuklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre on dokuz ilde uyuşturucu madde ve imalatçılarına yönelik jandarma ekipleri tarafından Narkoçelik kırk iki operasyonları düzenlendi. Diyarbakır, İstanbul, Ankara, Van, Samsun, Erzurum, Manisa, Artvin, Ardahan, Antalya, Balıkesir, Siirt, Tekirdağ, Karaman, Gaziantep, Edirne, Aksaray, Kahramanmaraş ve Hakkari'de düzenlenen operasyonlar sonucu kırk dokuz şüpheli yakalandı. Şüphelilerden yirmi ikisi tutuklanırken üçü hakkında ise adli kontrol kararı verildi. yirmi dört şüphelinin işlemleri ise devam ediyor. Ayrıca operasyonlar sonucu bir ton dokuz yüz yetmiş bir kilogram uyuşturucu madde, dört milyon üç yüz seksen dokuz bin adet kök kenevir ve kök skunk ve iki yüz altmış yedi bin beş yüz doksan üç adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Bakan Yerlikaya, dört Haziran iki bin yirmi üç otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında olan bu kabine döneminde altmış iki bin yüz otuz iki operasyon düzenlendiğini bildirdi. Düzenlenen bu operasyonlar sonucu kırk iki bin dokuz yüz sekiz şüpheli tutuklandı. on sekiz bin yedi yüz on sekizi hakkında adli kontrol kararı verildi. Bu operasyonlarda ayrıca yüz altmış üç virgül yedi ton uyuşturucu madde, yetmiş dokuz buçuk milyon uyuşturucu hap, iki yüz altmış bir virgül dört milyon kök kenevir ele geçirildi.